Merhaba. Merhaba benim arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misin? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. İyi, ne var ne yok? Söyle. Kahve yaptı. Kahve biraz içecek. İyi, siz de konuşacak. Evet arkadaş. Dışarıda çok sıkıntı oldu. Rüzgar çok oldu. Evet, İstanbul'da problem çok oldu. Şimdi biraz normal. Havada normal oldu. Evet. Sen bana mesaj yaptın. Bir tane kadın bana mesaj yaptı. Kaç yıl sen Türkiye oldu yaşıyor? Ben 5 yıl oldu. 5 yıl oldu. Türkiye geldi. 5 yıl oldu. Türkiye geldi. Türkçe sıfır. Dil yok. Türkçe dil yok. Sadece Rusça konuştu ben. Evet arkadaşlar. O çok problem oldu bana. Ne problem? Türkçe dil yok. O zaman iş yok, para yok. Arkadaş, nerede ben yaşadı beraber, arkadaş çok güzel değil oldu. Ya çok problem oldu. Çok ağladı ben. Ya. Benim arkadaş memleket beraber yaşadı burada Türkiye. Bana dedi gel gel, ben sana yardım yapacağım. Gel Türkiye. Tamam geldi Türkiye burada. Buraya geldi. Ama bana yardım yapmadı. Hepsi yalan bana söyledi. Ya. Ey tamam. Allah hepsi bakıyor.
Türkiye geldi, İstanbul. Sonra bu arkadaş, bayan arkadaş diyor, otel, o otel çalışıyor. Otel, ben de gitti otel. Ben de bir ay çalıştı. Ama sonra bana dedi, patron dedi, çok pardon, sen iyi insan ama Türkçe dil yok, problem. Evet, ben anlıyorum. Ama o zaman benim çok kalbim güzel değil. Evet, çok ağladı. Sonra başka otel çalıştı. Bu da aynı. Bu patron bana diyor, iki tane yastık getir. Ben havlu <laughs> getiriyor. Bilmiyor. Çarşaf getiriyor. Çamaşır su bilmiyor. İsmi ne bu? Evet. Süpürge makine ismi de bilmiyor. Şimdi ben konuşuyorum biraz, biraz. A o zaman sıfır. Türkçe yok. O çok ağladı. Çok bana problem. Sonra ben otelde çıktı. Gitti lokanta. Lokanta çalıştı. Bulaşık çalıştı ben. Ama benim patron güzel. Evet. Benim birinci patron ne diyor? İsmi Murat Bey. Murat Bey, sen bana bakıyor. Sana çok teşekkür ederim. Evet, bu benim patron. Ben çalıştım. Türkçe yok. Bir gün çıktı işten. Ama hepsi Türkçe konuşuyor. Rusça konuşmuyor. Bir tane arkadaş çalıştı. İsmi Osman. Osman Bey, sana çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evet, bu sadece Osman Rusça konuştu. Başka insan hepsi Türk.
Ben bir gün çalıştı. Sonra ikinci gün işe çıkmadı. Aradı Osman Bey, pardon, sen benim iş elbise al, ben sonra gelecek alacak. O bana diyor, niye sen işi çıkmadı? Ben dedim, bu patron bana çok bağırıyor. Ben anlamıyor. Patron da bana anlamıyor. Çalışmayacak. Sonra Osman bana aradı. Bir saat geçti, sonra bana Osman aradı, dedi. Patron söyledi, seni işe elbise vermeyecek. Öz maya gelirsin burada. Sonra ben geldi. Patron diyor. Kız ne iş çıkmadı? Sonra ben yine ağladı. Sen bana anlamıyor, ben Türkçe bilmiyor. Ben bilmiyor. Problem çalışmayacak. Sonra patron dedi. Boş ver. Hepsi güzel olur. Yavaş yavaş çalış. Evet, sonra yine ben işi çıktı, çalıştı. Ama benim patron bana çocuk gibi baktı. Bu okul gibi gitti ben. Müşteri yok. Bu diyor. Bak bu peçete, bu kaşık, bu çatal, bu paspas. Türkçe dil bana konuştu. Ama garson söyledi. Kim Rusça telefonda maya konuşacak, işe çıkacak. Ya. Ben çalıştı. Bu tabak, çay bardak. Evet. Ya, yavaş yavaş yavaş. Sonra bir gün çok müşteri geldi. Zaman patron dedi, bana diyor. Bu sana para, git bakkala. Şimdi unuttu kaç tane söyledi. Ekmek. Benim göz bu kadar açtı. Murat Bey lütfen, ben bilmiyor. Ben ekmek, yemek. Bu karışık bana kafa. O dedi çabuk çabuk git.
Ben gitti. Gitti. Geldi. Bu patron var ya, bu bakkala aradı, söyledi. Benim eleman gelecek, sen ekmek ver. Ama söyleme ben sana aradı. Hı hı. Lokanta geldi, bakkala geldi. Yemek, ekmek bilmiyorum. Benim kafa karışık oluyor. O biliyor. İşte bana ekmek lazım. Evet. Sonra sonra yavaş yavaş çalıştı. Ya yavaş çalıştı. Yavaş yavaş Türkçe dil oldu ben. Güzel konuşmuyor ama biraz biliyor ben. Ben çok diyor. Teşekkür ederim. Murat Bey, çok teşekkür ederim. Osman Bey, sana çok çok teşekkür ederim. Ya. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Ne var ne yok yazabilirsin. Benim kanalda yaz, yaz. İstersen sen bilmiyorum. Doğru Türkçe konuşuyor, doğru değil. Sen bana mesaj yap, söyle. Sana da şimdi akşam oldu. İyi akşamlar. Görüşürüz. Bay bay.